Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'lere e, aldığıma pişman olduğum şeylere bakacağız. Evet, yanlış duymadınız. Bugün size P K X'de aldığım şey <laughs> yani pişman olduğum şeylere bakacağız. O zaman haydi gelin videomuza geçelim. Şimdi kıyafetleri şu şekilde. Sadece burada kıyafete göstereceğim. Yüzlerden başlasam mı? Yok ya. Yapmayalım. Ya da yüzlerden başlayalım. Evet, yüzlerden başlayalım. Bu birincisi olarak. Çünkü çok <laughs> çirkin kesinlikle. Çok çirkin. O, o taş görevinden çıkmıştım. Yani başka, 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 yani başka. Şu kaplan suratı sanırım. <laughs> Evet, çünkü bu çok çirkin. Yani hiç kullandığım olmamıştır. Sadece kedi falan olduğunda kullandığım olmuştur. Kediyle ne alakası var bilmiyorum kesinlikle. Başka yok zaten. Şimdi e, setlerden devam edelim. Zırhlardan yok zaten. Setlerden devam edelim. Şu şekilde. Evet, bu Joker seti. Sadece saçı için almıştım. altmış beş bin altın boşa gitti yani. <laughs> Sonra başka, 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 başka. Hmm, evet, bu. Sadece tacı için ve üstü için almıştım. Şu an pişman. yüz yirmi altı elmasım gitti boşa. Hmm, harcadığıma çok pişman olmuştum. Hmm, sonra başka neler var mesela? Bir tane arkadaşlar, arkada Survivor sesi geliyor böyle. Ha, bir tane de buradan bu var arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Ne? Çok kötü. <laughs> Çok güzel diyorum ya. Çok kötü. Minecraft'tayım gibi hissettiriyor bana gerçekten. Bu zırhlardan yok. Zaten zırhların hepsini seviyorum. Ee, yanındaki yoldaşlardan da yok. Yürüyüşler bu şekilde bu var. Bu var. Bu var. Yani bunlar var. <laughs> Bu kadar. Bu çok saçma duruyor. Bu çok cringe duruyor. Bu da yani uzaylı gibi duruyor. Neyse. <laughs> Devam edelim. Saçlardan ise arkadaşlar şu var. Çok saçma yani. Ne bu? Üçgen gibi duruyorum. Neyse. <laughs> Başka sanırım başka yok. Ha, bu var. beş bin dört bin altına falan almıştım arkadaşlar. Bunu pişmanım yani aldığıma. Keşke almasaymışım çünkü. Hiç kullanmıyorum. Çok dağınık bir saçtı gerçekten. Bu ne? Bu ne lan? <laughs> Rapçiyim arkadaşlar. Çok havalıyım ben. Sakın karışmayın ben. Bu bedava mıydı hatırlamıyorum ama bunu aldığıma pişmanım sanırsam. Keltoş kafa. Çok güzel. Bunu kesinlikle aldığıma pişmanım çünkü bu çok saçma. Başka da sanırsam yok. Evet, başka yok arkadaşlarım. O zaman üstlüklere geçelim ya. Üstlüklere geçelim. Bu arkadaşlar, bunu keşke almasaydım. Yani beleşe veriliyordu ama keşke almasaydım arkadaşlar.
Başka, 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 başka. Ha, bu var. Bu da çok saçma. Ee, taş görevinden çıkmıştı. Çok saçma, kesinlikle almayın. Bu Joker üstü yani. Zaten setini de gösterdim. Sonra başka sanırsam bu var. Evet, Minecraft şeysi. E, Dirit Boyun muydu? Sanırım evet, Dirit Boyun Minecraft şeysi. Yok ya, buna pişman değilim. Seviyorum. Bunları kullanıyorum yani. Arkadaşlar sesler geliyor bana. Başka da sanırsam yok arkadaşlar. Çünkü başka diğerlerinin hepsini seviyorum. Evet, diğerlerinin hepsini seviyorum yani. Sevmediğim yok. Sevmediğim kesinlikle yok. Evet, tamam. Altlıklara geçtiğimizde şu var arkadaşlarım. Çok saçma. Yani çok saçma. Neyse. Beleşe veriyorlar da aldım. Sonra başka bu. Yani bu güzel de yani. Kullanmıyorum. Hiç sevmiyorum ben. Minecraft adam şeysi işte. <laughs> Bir boyun. Bu arkadaşlar, bunu hiç sevmiyorum. Yani şuradan hepsini göstereyim şu şekilde. Bu. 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 Yani bir sürü var sanırsam altlıkta. Başka da yok. Yok, bu var. Bir de bu var. Evet, bu var. Bitmiş bunlar da. Şapka olarak arkadaşlarım. Usta gelelim bir dakika ya. Çok hızlı geçtim. Evet, bu var. Bu ne? Bu ne ya? Sonra bu var. Bunları da beleşe veriyorlardı. Çok eskiden. iki bin yirmi üç müydü? iki bin yirmi dört müydü? Hatırlamıyorum. Bu Dirit Boyun şeysi. Bu şapka. Bu şapka çok kötü ya. Sanırım bu şapka sürpriz kutudan çıkmıştı. Çok kötü. Ya ağlama pişman. Keşke çıkmasaydı. Bir de bu var işte. Bir de bu var arkadaşlar. O kaplandan memnunum. Çok sevdim. Yok ya, bu değil ya. Bunu seviyorum ben. Bu. Evet, bir şey. Kulaklıklara bakalım. Buradan tek bu var bir. Başka da ha şu var. Şu. Evet, bu. Bu var yani. Başka da yok. Bunu da seviyorum yani. Sonra eldiven olarak bu var arkadaşlar. Çünkü bu çok çirkin yani. Bu ne işime yarasın ya. Kıyamette yarar ki. Minecraft şeysi ve bu şey arkadaşlar. Nedir bunun ismi? Palyaço şeyi. Başka da ha bu varmış. <laughs> Pardon. Bu var. Hmm. Bu da güzel ya. Bunu kullanıyorum. Sonra bu var arkadaşlar. Bu çok saçma. Bu ne bilmiyorum yani. Bu da, bu da ve son olarak bu. Yani çok saçma gerçekten. Ayakkabı olarak arkadaşlar şu. Evet, şu bot. Ya çok kötü ya. Anlatabiliyor muyum yani? Çok kötü. Hmm, başka, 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 başka. Şu spor ayakkabı. Ya spor ayakkabılar dediğime bakmayın. Şu maç ayakkabıları. Heh, maç ayakkabıları onlar var. Hepsi şu şekilde. Mor bilmem ne bilmem ne yani öyle devam ediyor. Şu var arkadaşlar. Sürpriz kutudan çıkmıştı. Bu.
Başka da ha bir de bu var arkadaşlar. Şu. Evet, bu var. Başka da yok arkadaşlar. Diğerlerinin hepsini seviyorum. Gözlük olarak şu, şu ve şu var arkadaşlar. Onları hiç kullanmıyorum. Ee, şey maske olarak da arkadaşlar şu, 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 şu. Aa, bu gri seviyorum ama gri çok tatlı. Yani çanta olarak hiçbir şey yok sanırım. Ama bir şu var arkadaşlar. Onu hiç sevmiyorum. Bakın şu. Bu. Ya ne kadar büyük ya. Baksanıza kare. Çok büyük gerçekten. Bir de bu var arkadaşlar. İki tane var. Nerede? Ha burada. Bir de bu var arkadaşlar. Bunun siyahını seviyorum. Siyahını seviyorum. Bir de bu. Üç tane var buradan yani. Az var. Bu da varmış. Bu da var yani. Dört tane var. Burada çok fazla bir şey yok. Evet bitti arkadaşlar pişman olduğum şeyler. Bu arada Vanessa da yanımda. Şöyle şu şekilde kombinime geliyor. Niko da burada. <laughs> Niko P K X D'ye abone olmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadardı. Yani bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Ne diyeyim artık. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.